Herkese merhabalar <clears throat> arkadaşlar. Ben Armağan Burak Kaya. Sunucu tabanlı programlama dersimiz için bir site tasarladım ve bunu sizlerle paylaşmak istedim. Sitemizin adı Melek Bahçesi ve bu bir e-ticaret sitesi görevi görüyor. Bunu da sizlere önce sunumla daha sonra da açıklamalı ve gösterimli bir şekilde sunmak istiyorum. Dilerseniz içindekiler kısmıyla başlayalım. Melek Bahçesi nedir? PHP nedir? Neden bu kadar yaygındır? MySQL nedir? DB ve PHP admin'den görseller, sonuç ve kaynaklar olarak kısa bir sunum hazırladım. Daha sonra zaten uygulamalı bir şekilde daha açıklayıcı ve detaylı bir şekilde göstereceğim. Melek Bahçesi nedir? Spesifik olarak çiçek sepeti gibi olan bir e-ticaret sitesidir. Yani çiçek sepeti gibi, çiçek sepetinin ilk başladığı zamanları da düşünebiliriz. O zamanki gibi sadece çiçek satan bir e-ticaret sitesi olarak tasarladım. Böyle düşündüm, böyle ayarladım. İnsanların sevdiklerine ve değer verdiklerine şımartabileceği güzel bir çiçek alabileceği bir sitedir. Yani bahsettiğim üzere çiçek alışverişidir ilk etapta ön planda olan. Sık sık yeni ürünlerin geldiği, güzel tasarımlarıyla da özellikle kadınları kendine çeken bir site. Hesabınızı oluşturup favorilerinizi kenara atıp istediğiniz zaman siparişinizi verebileceğiniz bir yerdir. Bu şekilde bir site tasarladım kısaca. PHP nedir? Neden bu kadar yaygındır? PHP açık kaynak kodlu bir programlama dili olduğu için gelişimine katkı büyüktür ve devamlı gelişerek yoluna devam eder. Yani açık kaynak kodlu olduğu için bütün yazılım geliştirme ekipleri buraya ya da yazılım kişisel de olabilir, yazılım geliştiriciler buraya katkı vererek devamlı gelişmesine yardımcı olur. Arkasındaki büyük topluluğu ile yazılım geliştirme sürecinde çıkacak olası sorunlara çok kolay çözümler bulabilirsiniz. Bu yüzden PHP yaygın kullanılıyor. PHP nasıl kullanılır? PHP yazabilmek için ilk önce bilgisayarınıza yerel sunucu modüllerini yüklemeniz şarttır. Bu tür modülleri tek bir pakette barındıran Apache, MySQL, PHP MyAdmin gibi bazı hazır programlar vardır. XAMPP ve WAMP gibi. Ben de kendi projemde XAMPP modülünü kullandım. Onun üstünde çalıştım. Bu XAMPP ve WAMP bunun için hazırlanmıştır ve pek çok geliştirici tarafından da tercih ediliyor. Bizim de tercih ettiğimiz gibi. Hangi veri tabanlarını destekliyor peki? PHP, MySQL, SQLite, PostgreSQL, Sybase, IBM DB2, Oracle, Mongo, DBase ve benzeri gibi birçok popüler veri tabanını projelerimizde kullanabilmemize izin veriyor. Bu yüzden PHP oldukça yaygın ve kullanılması tercih edilir. PHP kullanımı neden bu kadar yaygın? İnsanlar programlama dillerini yalnızca yaygın kullanımlara göre değil, performans, web sitesi güvenliği, dil bağımsızlığı, maliyet etkinliği ve daha pek çok faktör gibi belirli belirli diğer faktörlere göre tercih ederler. PHP'nin çok tercih edilen bir programlama dili olmasının birçok nedeni var. Performans, üretim kolaylığı, destek ve topluluk, kolay geliştirme ve bakım, hata yakalama ve yönetme, geniş kütüphane desteği, yüksek güvenlik ve çapraz platform desteği. Bu özelliklerden ötürü bu şekilde fazlasıyla yaygın kullanılan bir dil olarak karşımıza çıkıyor. MySQL'den bahsetmek gerekirse biz de kullanıyoruz ve kullandık zaten, ben de kullandım. Bir veri tabanı basit olarak yapılı veri koleksiyonudur. Bir öz çekim aldığınızı düşünün. Bir tuşa basar ve kendinizin fotoğrafınızı çekersiniz. Veriniz fotoğraftır ve telefonunuzun galerisi bir veri tabanıdır. Bir veri tabanı verinin depolandığı ve organize edildiği bir yerdir. İlişkisel kelimesi veri kümesinde depolanan verinin tablolar halinde organize edildiği anlamına gelir. Her tablo bir şekilde bağlantılıdır. Yani kısacası bir tablo düzenleme veri tabanı gibi düşünülebilir aslında. Yani tabloları birbirine bağlamak için en kullanışlı veri tabanı yönetim sistemidir aslında. Açık kaynaklı demek kullanmak ve değişiklik yapmakta özgürsünüz demektir. Yani gelişime açık ve her türlü değişime açık demektir. Herhangi bir yazılım yükleyebilir, ihtiyaçlarınızı daha iyi karşılamak için ayrıca yazılımı öğrenebilir ve kaynak kodunu özelleştirebilirsiniz. Bu da demin VS Code'da çalıştırdığım DB kısmından bir parçası, database kısmından bir parçası da bu şekilde bir örnekledim. Bunları zaten uygulamalı bir şekilde göstereceğim. PHP MyAdmin üzerinde bazı görseller mevcut. Onları buraya aktardım. Burada da farklı görsellerimiz mevcut, user'larımız mevcut. Daha sonra ürünlerimiz mevcut. Sonuç olarak da PHP ile admin paneli dinamik bir site oluşturuldu. Aktif bir şekilde çalışan bir site oluşturuldu diyebiliriz aslında. Sağlıklı bir şekilde çalışan. Database ile bağlantısı sağlandı. Kullanışlı ve geniş bir ilk açılış oldu diyebiliriz. Kaynaklarımı da bu şekilde belirledim. Bunları da buraya paylaştım. Daha sonra bunu dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. PHP tarafına, internet kısmına gelirsek buraya localhost yazdığımız zaman, gerçi önce XAMPP'ımızı çalıştıralım. XAMPP'tan MySQL ve Apache'mizi çalıştırıyoruz. Bunu bir kenara bıraktık. Daha sonra bunu tekrardan çalıştı. Zaten kendi otomatik geldi ama tekrardan çalıştıralım. Localhost dediğimiz zaman Melek Bahçesi karşımıza geldi. Burada bizi bir ana sayfa karşılıyor. Bu ana sayfa kadınlar ve çiçekler, ana sayfa, sayfalar, hakkımızda ve iletişim kısımları vesaire birçok özelliği mevcut. Burada da ürünlerimiz mevcut. Ürünlerimiz ve İstediğimiz kadar bunları yapabiliyoruz, seçebiliyoruz. İlk ana sayfaya geldiğimiz zaman yeni koleksiyonlar mevcut. Bizi karşılıyor. Bir ana yazımız karşılıyor. Yeni ve daha geniş çiçek yelpazemiz için tıklayınız diye böyle bir buton tasarladım. Daha fazla keşfete tıkladığımızda da direkt bizi hakkımızda kısmımıza atıyor. Neden bizi seçin? Günlük, düzenli ve özenli gönderim sağlıyoruz. Bir sıkıntı yaşadığınızda bize rahatça ulaşabiliyorsunuz. Burada da bunları bu şekilde özelleştirebiliyoruz. Tabi buraya girişleri de sağlayacağım birazdan. Admin girişlerini de sağlayacağım. Şimdi alışveriş yap kısmına tıkladığımız zaman bizi otomatikman ürünlere yönlendiriyor. Kadınlar ve çiçekler diyerek ana sayfamızı tekrardan geldik. Burada daha fazla yükle kısmında şu an buraya atıyor ama bir sayfamız genişledikçe, daha çok ürün geldikçe daha fazla tıkladığımız zaman bizi aşağıya doğru indirmeye devam edecek. Bu ekranda indirmeye devam edecek. Burada bizimle irtibata geçin, hızlı bağlantılar. Bu bağlantıların hepsi çalışır vaziyette. Burada iletişim bilgileri takip edin. Bunları da bağlamadım aslında. Instagram'a tıklayınca direkt ana sayfaya getiriyor ya da LinkedIn fark etmiyor. Bunları bu şekilde bağlayabiliyoruz. Basit bir mantık aslında. Ana sayfaya geldiğimiz zaman bize ürünlerimiz ve yeni koleksiyonlar kısmımız karşılıyor. Daha sonra sayfalar kısmına tıkladığımız zaman iki tane bölme çıkıyor. Hakkımızda kısmına tıkladığımız zaman daha demin bahsettiğim kısma geliyor. Biz kimiz? Biz ne sağlıyoruz? Biz kimiz? Neden bizi seçin? İletişime geçin. Şimdi alışveriş yapın. Hepsi, bakın hepsi bir yere gidebiliyor. İletişime geçin dediğiniz zaman da böyle bir ekrana bizi getiriyor. Geri gelelim. Burada da müşteri görüşleri mevcut. Bunlar da müşterilerin görüşleri olarak tasarladım. Alt kısımda her zamanki gibi aynı bilgilerimiz mevcut. Sayfalarda hakkımızda da iletişime tıkladığımız zamansa bize burada bir mesaj gönderin kısmı geliyor. İsminiz Burak. Mail adresiniz burak@burak. Telefon numaranızı bu şekilde yazalım. Mesaj merhaba nasılsınız diye send mesaj dediğimiz zaman mesaj başarıyla gönderildi cümlesi karşımıza çıkıyor. Ve bu mesaj yönetici paneline düşüyor. Onu da göstereceğim birazdan. Alışverişe tıkladığımız zamansa burada ürünlerimiz mevcut. Burada herhangi bir ürünü istediğimiz adette alabiliyoruz. İstek listesine ekleyebiliyoruz. 4 tane yazlık gülü istek listemize ekleyelim. Bakın ürün listenize eklendi diye bir mesaj geldi. Bunu kapatıp liste kısmına geldiğimiz zaman burada bir hata olmuş. Bu düzeltilir. Normalde görselinin de buraya gelmesi lazımdı. Buraya geldiğim zaman ürünler eklendi diye bir yazı çıkıyor. Ama tabii 4 adet eklemeye çalıştım. 4 adet eklemesine gerek olmadığı için tek bir adet ekledi. Ve buradan hepsini sil ya da alışverişe devam edin dediğimiz zaman bizi tekrar mağazamıza yönlendiriyor. Buradan çıktığımız zaman hepsini sile tıkladığımız zaman silip çıkabiliyoruz. Bu benim, bunu da girmiş aslında, daha önce girdiğim için tekrardan gireyim. Ben böyle bir ya da Bir bir ben bunu kaydetmiştim. Şöyle bir giriş yapalım. Bakın bu benim kendi kullanıcı adım, şifrem, mail adresim, şifrem. Daha sonra burada hesabın yoksa şimdi kaydol butonuna tıklıyorsun. İsminiz 123, mailiniz 123 @123. Şunu kaydedelim. Şifre 1, şifre 1. Şimdi kaydol dediğimiz zaman tekrardan burada bunları sağladığımız zaman giriş yapabiliyoruz. Şu an farklı bir şekilde giriş yaptık. Bu şekilde kullanıcı oluşturabiliyoruz. İletişim kısmına bakmıştık. Burada nasıl mesaj gönderdin? Alışverişe geldiğimiz zamansa burada buna tıkladığımız zaman bizi ürünün içeriğini atıyor. Ne yazıyor, ne ediyor? Yani ürün hakkında bilgi kısmını atıyor. Buradan tekrardan şeye ekleyebiliyoruz. Hesaba yani istek listesini ya da kartı ekleyebiliyoruz. Daha sonra sepete ekle kısmına geldiğimiz zaman burada istediğimiz adette yazıp ekleyebiliyoruz. Buraya eklediğimiz zaman ürün kartınıza eklendi dedi. Sepetimize geldik. 5 adet ürün sepetimizde mevcut. Bunların da toplam ödenecek tutarı 65 dolarmış diye düşünebiliriz. Ödeme sürecine geçin ya da burada ödeme sürecine geldiğiniz zaman da burada sipariş detaylarını oluşturuyorsunuz. Alışverişe devam edelim. Siparişler kısmına geliyoruz. Siparişler yok. Burada sipariş ödeme sürecine geçin. Siparişleri hazırladığımız zaman oraya düşecek siparişlerim kısmına. Order now dediğimiz zaman evet böyle diyelim. Hayır teşekkürler dediğimiz zaman siparişler kısmına düştü. Daha sonra hesap kısmına gelelim. Burası da daha demin bahsettiğim kısım. Oradan da bahsedeyim. Giriş yapmamız istendiği zaman admin paneli, adminimiz de mevcut. Ona da şuradan bakabiliriz aslında. Buradan baktığımız zaman ShopDB'ye girdiğimiz zaman Users'lara tıkladığımız zaman karşımızda Burak aburakaya@hotmail.com olarak çıktı. Bu bizim adminimiz. Diğerleri sıradan kullanıcılar. Bunları daha önceden eklemiştim. Bunları da şimdi sizlerle birlikte ekledim. Bu da hashlenmiş MD5 ile hashlediğim şifreler. Şimdi admin olarak giriş yapalım. abuраkkaya93@hotmail.com 111'e karşılık geliyor. Burada da admin panelimiz mevcut. Buna tıkladığımız zaman direkt gösterge paneline bizi getiriyor. Toplam beklenen sipariş adedi daha demin yaptığımda 65 dolardı. Sipariş verilmişti zaten. Daha ödeme tamamlanmamış. Bir tane sipariş verilmiş. 7 tane ürün eklenmiş. 2 mesaj, 5 toplam hesap, 1 yetkili hesap, 4 üye kullanıcı diye burada küçük bir admin gösterge paneli mevcut. Ana sayfaya tıkladığımız zaman admin paneli aynı yere atıyor. Ürünlere tıkladığımız zamansa burada ürünlerimizin Fiyatları ve içerikleri mevcut aslında. Burada daha demin neden olduğunu bilmiyorum. Bir fotoğraf gelmemiş. Onu database'den gene çekebiliriz. Sıkıntı yok. Burada ürün ismi girip ürün fiyatı da girdiğimiz zaman, detaylarını girip dosya seçtiğimiz zaman bizi direkt şey atıyor. Ürünümüzü ekliyor. Siparişler kısmına geldiğimiz zaman da burada daha demin beklediğimiz gibi tamamlanmış deyip update edebiliyoruz ya da bekleyen diyebiliyoruz. Bekleyen diyelim. Burada update ettik. Kullanıcılar dediğimiz zaman kullanıcılar da bu şekilde karşımızda mevcut. Mesajlar, daha demin attığımız bir mesaj, merhaba nasılsınız, bunları silip üstünde oynama yapabiliyoruz. Yani silip boşaltabiliyoruz. Daha sonra buradan çıkalım. Tekrardan girelim. Bir kullanıcıyla girelim. Şimdi giriş yap. Burada anlatacak pek bir şey kalmadı herhalde. Burada da arama butonumuz var. Bir şeyler arayabilirsiniz. Ürünleri ara, search butonundan aramaya git vesaire. Bu şekilde bir site tasarladım. Burada da database kısmımız mevcut. Mesajlarımız ve kullanıcılarımız bu şekilde burada mevcut. Bu şekilde bir site tasarladım. Başka ne söyleyebilirim? Buradan gene bunları da kullanabiliyoruz. Siparişlerim, giriş yap. Bunların hepsini tıkladığımız zaman bizi gerekli yere yönlendiriyor. Bahsettiğim gibi buraya tıkladığımız zaman ise bizi yönlendirmiyor maalesef. Çünkü yönlendiriyor ama ana sayfaya yönlendiriyor. Yani sayfanın ortasına yönlendiriyor. Onları da bağlamak gerekiyor, linklemek gerekiyor. Gerek duymadım açıkçası, zaten yapabildiğimiz bir şey olduğu için. Bu şekilde bir site tasarladım. Yani istediğimiz şekilde az da olsa küçük de olsa kullanışlı bir site yapmış bulundum.